Yüce dağlar duman gider geri gelmez. Zamanında yol almıştır, kervan gider geri dönmez. Zamanında yol almıştır, kervan gider geri dönmez.
Çıldır Gölü'ndeyiz. Ardahan ili sınırlarındayız. Ve hep görmek istediğim manzarayı görmek istiyorum. Cambuz. Çıldır Gölü her sene böyle Kasım aylarında falan ilk donduğu zamanlarda cam buz halinde donuyor. Ama bu sene kış bayağı bir geç geldi. Bu yüzden cambuz da geç geldi. Ama böyle güneşli bir günde cambuzu görebiliyoruz. Cambuz dediğimiz olay da işte gölün bu şekilde donmuş hali. Bu arada şöyle bir şey var. Buz sürekli çatlıyor. Sanırım buz tabakası çok kalın değil. O yüzden daha ilerilere, daha ince tabakalara gitmiyoruz. Biraz çünkü bu bizi tedirgin etti. Böyle kenarda, kıyıda buzun daha kalın olduğu yerlerde dolaşıyoruz. Sürekli böyle çatlama sesleri geliyor. Böyle değişik yankılanmalar geliyor. Biraz ürkütücü, <laughs> onu söyleyeyim.
Hatta az önce şuradan da geldi. Çok yakınımızda bir yer çatladı. Hissettin mi?
Evet, hissettim.
Tedirgin oldum böyle hemen şöyle kıyıya doğru gitmeye çalıştım.
<laughs> Evet, hemen biraz kaçtık kenara. Şimdi buzun içine bakalım biraz. Bakın bu şekilde buz çatlakları var her yerde. Yani bu kadar kalın bir buz tabakasının üzerinde olmak çok enteresan. Daha doğrusu çok kalın değil aslında. Geçen sene 40-50 santimetreyi bulmuştu. Şu an gördüğüm kadarıyla 20 santimetre kadar bir buz tabakası var. Yani fazla şey olduğunu söyleyemeyeceğim. Bakar mısınız? Nasıl parlıyor ya? Şöyle çatlak tabakaları üzerinde yürüyorsun ama insanı tedirgin ediyor. Çünkü ince bir buz olduğunu görüyorsun. Geçen seneki gibi kalın kapkalın bir buz yok. Ve sürekli çatlakların oynama sesi geliyor. Böyle farklı bir ses duyuyorsun. Ürkütücü. Size ilginç bir şey göstereceğim. Cam buzda görebileceğiniz enteresan şeylerden bir tanesi. Buzun içinde bir tane balık kalmış, donmuş. <laughs> Bu şekilde kalmış. Görüyor musunuz?
Şimdi kızağa bineceğiz. Ama kızağın arkasındaki yazı çok hoşuma gitti. Özgürlük olmayan bir ülkede ölüm ve çöküş vardır. Her ilerlemenin ve kurtuluşun anası özgürlüktür. Ulu önderimiz. Şimdi biraz yavaş gitmek istediğimiz için tek atlı bir kızak seçtik. Yavaş yavaş gitmek niyetindeyiz. Hadi bakalım. Atımız da çok güzelmiş.
Teşekkür ederiz abi.
Merhabalar abi, nasılsın?
Sağ olun, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz bu arada.
Biz de iyiyiz. Hoş bulduk. O zaman biraz gidelim, gölde konuşuruz değil mi?
Tabii abi, tabii tabii.
<laughs> Tamam. Aynen, yavaş yavaş.
Evet abi, hoş geldiniz bu arada sizlere tekrardan. Ben de sizlere bir türkü söyleyeyim.
Ah yükselen bu yüce dağlar duman gider geri gelmez. Zamanında yol almıştır, kervan gider geri dönmez. Zamanında yol almıştır, kervan gider geri dönmez. Geri dönmez, geri dönmez, kervan gider geri dönmez. Zamanında yol almıştır, kervan gider geri dönmez. Aldanma hayırsız bara, seni tez düşürür dara.
Vaktinde bul derde çare, imkan gider geri dönmez. Vaktinde bul derde çare, imkan gider geri gelmez. Zamanında yol almıştır, kervan gider geri dönmez.
Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim.
Ağzına sağlık abi. Ne kadar güzel oldu ya. Böyle bir yerde, böyle güzel bir gölde, böyle bir güzel bir memlekette.
Evet. Yaşadığımız için çok şanslı bir insanız.
Çok şükür.
Hadi oğlum.
Selçuk abimizden böylesine güzel bir türküyü dinlemiş olduk. Böylesine güzel bir Çıldır Gölü'nde ve bu bayrak altında işte, Türk bayrağı altında.
Evet.
İşte bunlara şükretmek lazım.
Evet, evet. Hadi oğlum. Gezintiye devam. <laughs> Çıldır Gölü üzerinde atlı kızakla gezinti. Herkesi davet ediyoruz. Buyurun gelin.
Şimdi Yiğit'le beraberiz. Yiğit'in çok güzel bir atı var.
Evet abi.
Atın adı ne?
Evet. Hocam Poyraz.
Poyraz. Yiğit'in atı Poyraz. Böyle sömestr tatilinde harçlığını çıkarmaya çalışıyormuş. Ne kadar güzel ya.
Evet abi. Evet abi.
Nasılsın? Nasıl gidiyor burada işler?
İyi abi, gördüğünüz gibi uğraşıyoruz.
Memnun musun turizmden gelen gidenden?
Ya biraz artsa daha güzel olur.
Değil mi? Çok kar yağmadı herhalde, ondan mı diyorsun bu sene?
Evet abi. Evet abi.
Nasıl, atınla iyi anlaşabiliyor musun? Sana sadık mı?
Evet abi, atım bana çok iyi davranıyor, ben de ona.
Ya belli oluyor zaten. Baksana ne güzel, hiç kaçmıyor, ürkmüyor senden.
Evet. Yok abi.
Şimdi ben de Yiğit'in atına bineceğim. Bir gezinti yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ben at binmeyi seviyorum.
Evet abi.
Umarım güzel bir gezinti yapacağım.
Evet.
Binebilirim değil mi Yiğit?
Binebilirsin.
Tamam. Şimdi Poyraz'a bineceğim. Poyraz çok güzel bir at. Parlak tüyleriyle, böyle canlı bakışlarıyla çok iyi bakılmış güzel bir at. Yiğit sen de çok güzel bakmışsın atına. Şimdi Poyraz'la bir gezintiye çıkacağız. Çok güzel bir at ya. Tüyleri, saçları, bak fırça gibi saçları var. <laughs> Aa, değil mi? Evet. Haydi bakalım. Şimdi kaymaz değil mi?
Yok abi ben.
<laughs> Şimdi ben biraz ağır olduğum için
Ya abi atlar ağır gelmez.
dizginler alayım. Heh, tamam. Hadi bakalım, ben şimdi bir gezintiye çıkıyorum. Hadi Poyraz. Gidelim yavaş yavaş. Tamam. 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 Gel şuradan gidelim.
Dur bakalım. Evet, şimdi at bizim için önemli bir gelenektir. Bence her Türk ata binmeyi bilmelidir. Aynı zamanda silah kullanmayı da bilmelidir. Bunu da belirtmek istiyorum. Çünkü biz Türk'üz, Türk milletiyiz. Bunlar bizim geleneklerimizdir. Yaşatmamız lazımdır. Buradaki yöre insanı da işte bu geleneği yaşatıyorlar. Atı artık nerelerde görebiliyoruz ki? Her yerde bulamıyorsunuz yani bu gelenekleri. Ama işte Çıldır'da Ardahan'ın insanı, Kars'ın insanı bu geleneği yaşatıyor. Ve biz de işte bunları yaşamaya çalışıyoruz. Umarım sizlere de biraz olsun yaşatabiliyoruzdur. Hava soğuk, biraz ağzım uyuştu. <laughs> Ondan böyle konuşuyorum. Şimdi ben kısa bir gezintiye çıkacağım tekrar. Çok eğlenceli ya, çok sevdim. İlk defa böyle buzda at sürdüm.
Poyraz'la Yiğit'in atkıları aynı, fark ettin mi?
Bu biraz kaydı ya.
Bir şey olmaz abi, ben düzeltirim.
Düzeltebileceğim mi?
Evet abi, ben düzeltirim.
Onur, Poyraz'la Yiğit'in atkıları aynı. İkisi de
Vallahi.
Babama düzeltirim abi.
sarı, bak bak.
Dur, düzeltir mi?
Babam düzeltir abi. Aha.
Niye kaydı böyle ya?
Aha amca onu düzeltir.
Biraz ağırım ya. <laughs>
Onur arkasından çıkartır.
<laughs> Ben kesinlikle çok eğlendim. <laughs> Şimdi nasıl desem, gerçekten ata binmeyi çok seviyorum. Ama böyle koşturmayı değil tabii. Yavaş yavaş böyle <laughs> ilerliyoruz. Şöyle bir nokta var. Zeynep hatırlattı. Yiğit'in atkısıyla Poyraz'ın atkısı aynı. Bu kadar iyi bakıyor, bu kadar önem veriyor atına gerçekten. Ve atı da çok tertemiz böyle. Çok güzel. Görüşmek üzere Yiğit. Kolay gelsin.